E, bu e, pandemi sürecinde e, biliyorsunuz okullar tatil, uzaktan eğitim var, e, online e, eğitim var. E, evde yani anneler de bir öğretmen e, e, pozisyonunda e, kaldılar. Yani e, aslında e, ülke olarak, yani aileler olarak e, bir çocuk eğitimiyle bir e, baş başa kaldık. Yani okullarımızın kıymetini e, anladık bir nevi. E, bu noktada e, yani okulların açılmasını e, nasıl buluyorsunuz? Peki okullar eğer açılmazsa ailelerin e, bu e, uzaktan eğitim e, sürecinde çocuklarına nasıl davranması gerekiyor diye e, sorular var.
Hı hı.
Pandemide on, online süresi büyük ihtimalle hocam e, işte on beş Şubat'ta köylerde başlayacak. E, bir Mart'tan itibaren de sekiz ve on ikinci sınıflarda tam gün, beş gün, diğerlerinde e, ikişer gün olmak üzere devam edecek. Duruma göre okullar açılacak. Eğitimin aslı okuldur. Okuldur. Çünkü okuma yazmayı öğretirsiniz ama davranışı, davranış gelişimini, davranış kazandırmayı evde öğretemezsiniz. Arkadaşınla iyi geçinmelisin diyerek çocuğa arkadaşınla iyi geçinemez çocuk. Çünkü çocuğun duygusu vardır. Oyun oynarken kazanma hırsı vardır. Bunu ancak okulda çocuk oynayarak, yardımlaşarak giderebilir, tatmin edebilir, olgunlaştırabilir. Aslında şu anda e, dünyadaki konjonktürden kaynaklanan sıkıntı, yapabilecek bir şey yok ama çocuklar eksik olarak yetişiyor. Davranış.
Hocam e, eskiden e, hani çocukları böyle e, işte cep telefonunu sınırlı vakitte oyna, tableti sınırlı vakitte oyna, televizyonu sınırlı vakitte oyna derdik.
Evet, evet, evet.
Yani bu pandemi bir ortaya çıktı. Yani şu an e, çocuklarımızın eline e, oğlum bak derse gir, bu cep telefonuna gir, e, laptopun başına oturtuyoruz, bu laptopun başında dersine gir, dersini yap, e, televizyonu E B A'dan izle. Yani e, ne değişti ve e, bu değişim esnasında yani e, çocuklarımız ileride böyle bir e, bir tehlikede görüyor musunuz hani çocuklarımızı ya da e, iyi alamet mi bu e, gelişmeler?
Hocam e, iyi bir alamet değil benim açımdan, ben kişisel görüşüm. Bilgi aktarımı yönünden tamam, bilgi aktarabilirsiniz. Teknolojiyi kullanmak çok iyi. Yani bilgiye ulaşmak açısından. Ama e, demek istediğimiz e, işte sadece biz e, bilgi olarak mı yüklemek istiyoruz çocuklara? Yani ileride çok iyi bir meslek sahibi olduğunda, diyelim ki profesör olduğunda yanına gelen e, üstü başı kirli birisini ben sana bakmam sen kimsin diyen bir profesör mü istiyoruz? Yoksa herkesi kapıda karşılayan e, kişiliğine üstüne başına bakmadan işini yapan, e, tavukların tüyünü koparmayan, kedilerin kuyruğuna basmayan, onlara işkence çektirmeyen bir çocuk olarak mı, genç olarak mı yetiştirmek istiyoruz?
Bilgi aktarımını başarabildik. Evet, çok iyi bilgi aktardık. Dediğiniz gibi e, bilgisayardan e, ve internetten sınırlı zamanlarda yararlanmayı öğretmeye çalıştığımız bir anda, uğraştığımız bir anda, bir anda sınırsız kullanmaya geçtik. Ya bu aileler için de kolay mı? Çok zor. Çünkü eğitim farklı şey. Yani bilgi edinmek farklı, eğitim farklı. Davranış haline getirebilmek çok farklı şey. Yani hayatta çocuğun iyi çocuk, iyi insan yetiştirebilmek sadece iyi okulları bitirdi anlamında değildir. Mutlaka çok faydası vardır. Ama iyi insan olabilmek işte çocukluğundan aldığı davranışlarla birlikte yardımlaşmayı, sevgiyi, saygıyı, e, sokakta gördüğü e, yaşlısına e, gülerek bakmayı, selam vermeyi bilen bir insan olarak yetiştirmek önemli. Yoksa toplumsal olarak bireysel ayrıştırmaya giriyor şu anda. Bence pek hayır alamet değil. İnşallah kısa sürede biter. Ya bu tekrar da tekrar da bu şeye e, zorunlu kalmayız.
Evet.
Ya bu zamanda aile efendim.
Hocam <chuckles> Bir de hani çocuklar evde böyle zıp zıp durmuyorlar. Eee, hani, eee, şöyle bir şey, eee, okumuştum ben önceki zamanlarda, hani, eee, çocuklar bu, eee, hani yediği ekmekler, gıdalar, hani çocuklara böyle çok fazla enerji verdiği için, eee, çocuklar zaptedilemiyor, eee, gibi. Bu doğru mu? Yani buna, eee, çocuklar niye böyle evde basketbol topu gibi, yani durdurulamıyor? <chuckles>
Peki e, <laughs> çok doğru. Yani gerçekten aldığı gıdalardan, katkı maddelerinden.
Hı hı.
Hatta dün e, bir televizyonda çocuk mamalarındaki doğal yazmasına rağmen doğal olmayan bazı katkı maddelerini, bakır, çinko gibi katkı maddelerinin olması, enerji veren çok olması, tatlandırıcı, koruyucuların e, biliyorsun enerji verme şeyi daha fazla. Bunların olması ki o yaşta zaten çocuklar hani üç altı yaş, sıfır altı yaş arasında çok büyüdükleri için zaten oynamak isteyecekler aslında e, hocam yani fizikini oturtacak o çocuk. Normalde de okulda da aynıdır mesela.
Evet.
Yani o çocuk bahçeye çıktığı zaman amaçsız koşar. Neden? Koşma ihtiyacı olur. Yani e, bir enerji vardır. Onu boşaltması gerekir. Boşaltmadığı zaman evde annesine, kardeşine, dolaplara, televizyona, bilgisayardan çıkartacaktır. Tepki verecektir. Okulda mesela oyun kurarlar. İnan, inanır mısın? Bazen oyunun ne olduğunu bile bilmez ama oyun kurar. Hemen oynamaya başlar. Koşar, yatar, kalkar, düşer, yuvarlanır. Yani bir enerji boşaltımı olacak çocuklarda. Ama biz daha önce...
Ya çok talihsiz değil mi hocam çocuklar?
Evet.
Böyle, eee, hani eskiden bizler böyle üstümüz başımız çamurlu, eee, evlere giderdik. Eee, annemiz, eee, üstümüzü böyle çıkarttırırdı kapı önünde. Öyle sokardı bizi içeri.
Ama keşke keşke öyle olsa hocam şimdi ya.
Eee Değil mi?
Yani hiç orada düşür, düşür, düşerek kalkmanın ne olduğunu öğrense çocuk bakın.
Heh, evet. Şu an çocuklar
Çok güzel.
Düşerek
dairelerde resmen hapis yani maalesef.
Ya.
e, ha, e, hapise düşerek kalkmanın ne olduğunu, mücadele etmenin ne olduğunu, yarışmanın ne olduğunu, kazanmanın ne olduğunu, kaybetmenin neler getireceğini öğrense ve düşmeden kalkılmayacağını e, çocuk öğrense keşke.
Evet.
Şimdi evde planör e, aile, helikopter aile diyor artık.
Evet.
Etrafında dönüyor çocukların. Aman yere çöp atma ben alırım. Aman sen onu yapma dersine bak. Hayır yapsın ya, yapsın. Çocuklar da yapsın. Yapabildiklerini yapsın.
Değil mi?
Kas, kaslarını geliştirsin bakın. Kaslarını geliştirsin. Psikomotor dediğimiz kas uyumunu yapsın.
Niye biz
En iyi şey nedir biliyor musun hocam?
Hocam şimdi hani Evet.
Efendim.
Bayanlar kızacak şimdi de evlere yeni eşyalar alınıyor mesela.
Ee,
Eee, dediğiniz gibi yani aman, eee, şu dökülmesin, aman bu dökülmesin vesaire falan. Yani yazık oluyor çocuklara. Neticede, eee, ben hatırlıyorum yani, eee, ne sular dökerdik biz, ne çaylar dökerdik. Eee, böyle böyle büyüdük yani biz ve, eee, altı ayda bir halılarımız yıkanır.
ama e, bezi ama diyorum ya bezi eline alıp da o döktüğün şeyi silerdin.
Ha, yani, yani.
Kesinlikle.
Evet, işte eğitim bu.
Yani e, yapılan ya, yapılan yanlışı düzeltme yolunu bilirdin. Yanlış yapacak çocuk.
Evet, evet.
Yani şimdi ergenlik çağındaki çocuk düşünün e, yılda on santim uzuyor erkekler. Kızlar sekiz santim uzuyor ortalama.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
on santim uzadığı zaman ne demektir? Eli, kolu, ayakları çocuğa büyük geliyor.
Evet.
Basamıyor. Varda on yedi, on beş ya on altı yaşındaki ergenlik dönemindeki genç kız çay tabağını getiremiyor, eli titriyor. Ne demektir bu? Kas e, koordinasyonu yoktur. O çocuğun suçu değildir. Ya bırak döksün
Değil mi?
ya da başka şekilde getir. Döküyorsa temizlesin.
Aynen.
Bunu bir hani bilinçli hale getirmesin. İşte biz diyoruz yani hata yapsın, hatasını da telafi etsin.
Aynen.
Yoksa hayat e, bizim korumamızdaki gibi güllük gülistanlık e, her an dışarıya çıkınca e, yapacağımız değil.
Evet.
Sen evde akvaryumda balıkları yetiştir, okyanusta sal.
Aynen. Hocam.